Manisa Büyükşehir Belediyesi Uygulama Daire Başkanlığı, Ulaştırma Daire Başkanlığı, JS plaka haricinde müracaat eden hiçbir vatandaşımıza izin belgesi vermeyecekmiş. Oradaki komisyondaki görevli arkadaşlar görüştük. Bunu kesinlikle size hatırlatayım. Servis taşımacılığı yapacak arkadaşlar, servis taşımacılığı, ister normal işçi servisi, fabrika servisi yapsın, isterse okul taşıtı yapsın. Sınıfına göre tahsis edilmiş plakalar var. Bize de tahsis edilmiş J plaka. Bu plaka serisini trafik bürosuna geleceksiniz. Okul taşıtı ve servis taşımacılığı yapan tüm arkadaşlar, en önemli konu bu. Gelecek, plakasını ben servis taşımacılığı yapıyorum diyecek, değiştirecek başkanım. Onun haricinde hiçbir şekilde kesinlikle güzergah izin belgesi vermeyeceğiz diyorlar. Ya veremezler zaten. Karar alınmış, komisyon kararı var, valilik onayıyla. Bilginiz olsun. Bizim en büyük problemimiz şu anda sıkıntımız bu. Şu anda.
Efendim hemen gelebilir miyiz?
Efendim, bugün J ile ilgili toplantı varmış Manisa'da.
Bunu gayet
Gidin görüşün oranın trafik ulaştırma dairesiyle. Yani siz nasıl yaparsınız? Toplu olarak gidin, öncelik isteyin. Servis belgesi verilmeyecek. Ama bize müracaat edin. Plakalarınızı, Turgutlu plakalarınızı zaten J serisinden size 01'den başlayarak plaka tahsis eder. Ama bu şartlarınız yerine getirilmeden, servis yönetmeninde uyan şeyler olmadan da tespite muayeneye girdiğiniz herhangi bir problem çıkarsa biz sizi S olarak veya J bilmesi gereken konular bunlar. Burada zaten yazıyor, dönemeçlerde durarken park eden araçların yanında, çünkü bir başka aracın çıkışını engellememek için. Otobüs ve taksi duraklarında, mesela sizin duraklarda da bazen oluyor, bildiriyorlar bize, biz gidiyoruz. D'de olmuş yazıyor ya şehir içinde. Oradaki araca gerekli ceza işlemi uyguluyoruz. Bağlantı yolları bunların yerleşimleri içinde 5 metre, yerleşim dışında 100 metre mesafede demiş. Park etmede alınacak önlemler biliyorsunuz. Takozunu çekme aracı, el freninizi sabitliyorsunuz, aracı uygun şekilde park ediyorsunuz. Park etmenin yasak olduğu yerler işaretle belirlenmiş yerler. Kamu kurum kuruluşlarının burada zaten demiryolu tramvay geçişleri üstü, yangın muslukları bak çok önemli. Acil bir yangın olsa o büyük musluklar var. İtfaiyenin kullandığı. Mesela
2014-2015 öğretim yılı sebebiyle daha huzurlu vatandaşımıza, vatandaşlarımıza, öğrencilerimize daha huzurlu, sağlıklı bir hizmet vermek için Sayın Emniyet Müdürümüzle beraber ve personeliyle beraber bir toplantı gerçekleştirdik. Sayın Emniyet Müdürümüze, Trafik Komiserimize, Başpolisimiz Gürbüz Bey'e, basın mensubu arkadaşlarımıza ve sizlere teşekkür ediyorum. 2014-2015 eğitim öğretim yılı hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız inşallah. Bununla ilgili olarak ilk etapta servislerimize başlayalım. Bu J plakalarla ilgili Hızlandırma nasılsa bugün öğreneceğiz. Tekrar Gürbüz Bey ve komiserimiz Osman Bey ile irtibata geçip plakalarımıza başlıyoruz diye sizle tekrardan bir toplantı yaparız. Bu şekilde herhangi bir J plakamız yok, S plakamız yok diye pazartesi günü okul açıldığında okul işlerimizi aksatmayalım. Burada şu anda bir geçiş sürecindeyiz. Bunu bu şekilde değerlendireceğiz, devam edeceğiz. Kimsenin aklına yanlış bir şekilde karpuz çekirdeği düşmesin. Gidemez miyiz, gelemez miyiz? İçimizde iş konuşmalar, çarşıda, pazarda, köyde, orada burada bu tür konuşmalar olmasın. Herhangi bir sıkıntı yok. Sayın Emniyet Müdürümüz burada, trafik komiserimiz, başpolisimiz Gürbüz Bey trafikten sorumlu. Herkes burada. Herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamayacaksınız. Bu dedikodu haline gelmesin. Herhangi bir ortaya çirkin sonuçlar çıksın istemiyorum. Bu konuda bilginiz olsun. Bir de bu J plakalarla ilgili olarak aldığımız bütün bilgileri önümüzdeki günlerde tekrardan bir toplantı yapar, sizlere duyurusunu yaparım. Tekrar toplanırız. Bununla ilgili olarak sormak istediğiniz, servis çekmiş olduğunuz yerlerde biraz önce sinevizyon gösterisinde izlediğimiz gibi park edilmeyecek yerlerde herhangi bir sıkıntınız şehir içinde, okul önlerinde bir ihtiyacınız var ise Gürbüz Bey ile beraber bugüne kadar yapılmış olan ilçe trafik komisyonları toplantıları, ilçe trafik komisyonu büyükşehir olduğu için kaldırıldı. Gürbüz Bey ile beraber belediye başkan yardımcısı, fen işleri müdürü, jandarma komutanlığından bir başçavuşumuz, komutanımızla beraber orada alt komisyondayız. Bu konuları Gürbüz Bey ile beraber orada değerlendirip o komisyonla Manisa UKM komisyonuna gönderiyoruz. Kararları buradan geçittiriyoruz. Bu ilk toplantımız geçen ay oldu. Bununla ilgili de bilgi vermek istedim. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Ayrıca Sayın Emniyet Müdürümüzle beraber yaptığımız görüşmeler sonucunda Cumartesi günü saat 11'de Trafik Komiserimiz Osman Bey ile yerini belli etmek suretiyle ehliyet, mesleki yeterlilik belgesi, aracımızın vizesi ve sigortası tam olmak kaydıyla, okul taşıtları, okul dur levhası araçlarımızın arkasında olmak kaydıyla araçlarımız küçük bir muayeneden geçecektir. Bu muayeneden geçerken kesinlikle ve kesinlikle tedirgin olmayın. Sayın Emniyet Müdürümüzün talimatıyla ilk etapta uyararak ikinci aşamada da eksikler tespit edilecek.
Eksiklerimizi tespit edeceğiz. Eksiklerimiz varsa tespit edeceğiz.
İkinci bir uygulama esnasında da cezai müeyyide uygulanacaktır. Doğru mudur Sayın Müdürüm?
Evet.
Bu konuda cumartesi günü saat 11'de Belirlemiş olduğumuz bir yerde, şu anda trafik komiserimize daha belirlemedik. Belirleyip cumartesi günü saat 11'de bu araçlarımızı getiriyoruz. Kimler servis çekiyor ise araçların vizeleri, sigortaları, ehliyet ve mesleki yeterlilik belgeleri sorulacak. Ve araçların arkasında bulunan okul taşıtı ve dur levaları. Yani pazartesi günü eğitim öğretim başladıktan sonra okul önlerinde trafik ekiplerinin denetim yapmış olduğu yerlerde vatandaşla olan arabanın içerisinde öğrenciler olacak, personeller olacak. Bu manada trafiği de rahatlatmak amacıyla bunu pazartesiden itibaren yapmak yerine cumartesi günü bu
Şu andaki köy okullarında hostes yok. Belki Emniyet Amiri veya bilmeyebilir. Biz var dedik, geçtik ama şu anda özürlü okulu taşıyanlarda onlarda sadece bizim hostesimiz var.
engelli öğrenciler.
Ama köy okullarında şu anda yok.
Sayın Müdürüm, şimdi Turgutlu şehir içerisinde engelli öğrenciler adına bazı okullarda sınıflar var.
Onu da bildirmiş olalım. Şimdi yarın onu da biz çekmeyelim.
Bu sınıfların içerisinde 10-15 tane öğrencilerimiz var. Bunlarla ilgili olarak engelli öğrenciler inip binmekte zorluk çektikleri için ihalenin şartnamesi gereği araçlarda hostes var. Fakat köy taşıma servislerinde, öğrenci servis, ilköğretim ve lise servislerinde herhangi bir şekilde personel taşımacılığında hostes aranmıyor. Bu manada şimdi rehber
Rehber. Rehber istiyoruz.
olarak o zaman Milli Eğitim yetkilileriyle görüşelim.
Evet.
Bu konuda kendi için.
O konu net ve açık yani.
Tamam.
Rehber personel olacak.
İşte onu o zaman ihale şeyinin sözleşmesinde, şartnamesinde bizim yok. Şu andaki 100 bin liraya bir alınmış olan ihalelerimiz var.
Şimdi bundan Ramazan ayın 18 Temmuz'da ihale oldu Sayın Müdürüm ilköğretimlerin.
Taşımalar. Şimdi kime soracak bunu?
İlköğretim servislerinde böyle bir şartnamayla karşılaşmadık. Bu da ek bir külfet getirecek olduğu için şimdi bir maaş vereceğiz 800 lira, 300 lira sigortası 1100 lira gibi. Zaten 1200-1300 lira gibi bir aylık 1500 lira gibi günlük 50-60 liraya bir yevmiyeyle servisler alındı. Bu manada sıkıntı olacak diye.
Evet. Tabii tabii onları dile getirmemiz lazım.
Doğru mu?
Şimdi köy okulları
Da biliyor. Benim milli eğitimle alakam yok. Özel servis çekiyorum. Ben arabamda yetişkin bir bayan, yani rehber öğretmen vasfında değil de yetişkin devamlı bu işi yapan bir bayan bulunduruyorum.
Bir dakika Ahmet abi. Bir dakika.
O da aynı işi görür.
Bir dakika Ahmet abi. Bir dakika. Sayın Müdürüm, şimdi X bir okul var. Okulda da biz öğrenci.
Dönüşlerde köşe başlarında yanlış parklar yapılıyor. Biz dönemiyoruz. Aracımız büyük olduğu için. Bu sefer vatandaşla şeye giriyoruz, diyaloğa giriyoruz.
Şimdi biz bu konuyu görüştük.
Bir ikincisi de motosiklet ve elektrikli motorlar.
Bakanlık içinde
Elektrik cereyanlı motorlar. Bunlardan biz çok muzdaribiz.
arkadaşlarla sohbet.
Veya gördüğünüz aksaklıkları, bizim 155 polis ihbar hattımız var. Trafik büro hattı telefonu var.
Ona göre ihale
Beni çağır ki ben oraya geleyim, anında o işlemi yapayım. Şimdi siz gidiyorsunuz, bekliyorsunuz orada, ileri gidiyorsunuz, geri gidiyorsunuz, vatandaşla sürtüşmeye giriyorsunuz.
Evet.
Böyle bir konu olduğunda 155 ara, ters yönde veya köşede park etmiş araç trafiğe biz gidiyoruz bak. İmkanlarımız ölçüsünde her noktaya ulaşıyoruz. O parkı kaldırıyoruz, kaldıramazsak çektiriyoruz. Yoksa telefon marifetiyle vatandaşa ulaşıyoruz. Yani bunu anında bildirin. Şimdi diğer yollardaki sıkışıklık zamanında yapılanmadan kaynaklanan bir konumuz var burada.
Yakın uzak mı?
Gördüğünüz aksaklıkları 40-45 kişilik bir kooperatifsiniz. Başkanım da burada, ilçe trafik komisyonunda zaten. Önerilerinizi getirin. Belediye başkanlığında alt kurulda değerlendirelim. Tek yön, çift yön, park bu konuları ileriki toplantılarda gündem alıp düzeltelim.
O var. Takması lazım, gözü yoruyor. Gözü yorması da hoş bir şey olmuyor.
Siz bunları bizden iyi bilirsiniz. Çünkü siz devamlı geçiyorsunuz.
Aha, gözü yorar yani.
Getirin dilekçelerinizi.
Takmazsa gözü yorar, o da hoş bir şey değil.
Başkanım burada. Bunları alt komisyonda değerlendirip Manisa Büyükşehir'e gönderelim.
Takacak yani. Takacak abi, takacak.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar, cumartesi günü saat 11'de Osman komiserimle görüştük.
Efendim. Verdim abi.
11'de şoförler odasının önünde araçlarımız geliyor.
Kim? Ha? Ha.
Diyelim ki Ahmet abinin aracı geldi.